Bu benim ölümümün hikayesi. Ve cennete gidişimin. <laughs> Tamam, net konuşmak gerekirse Korona Krallığı. Ama biz yine de benzetmelere takılmayalım. Bir zamanlar gökten bir damla güneş ışığı yeryüzüne düşmüş. Bakın şöyle yapalım. En iyisi ben size özet geçeyim. Bu güneş ışığı damlası iyileştirme gücü olan altın bir çiçek yaratmış. Korkunç yaşlı anne Gothel gençliğini geri almak için bu çiçeğe bir şarkı söylemiş vesaire vesaire. Kraliçe hastalanmış, çiçek kraliçeyi iyileştirmiş. Kraliçe bu çiçeğin sihirli gücü sayesinde Rapunzel'i dünyaya getirmiş ve her şey yolundaymış. Herkes mutlu mesut yaşıyormuş. Ta ki Gothel prensesi kaçırıp 18 uzun yıl boyunca bir kulede tutuncaya kadar. Sonra prenses çok yakışıklı, özgüveni tam, terbiyeli, çekici, son derece çekici bir dolandırıcı tarafından kurtarılmış. Ona hırsız diyenler de var tabii. Ama şahsen benim tercihim yanlış anlaşılmış iyi insan. Tahmin edersiniz ki hayat acımasız sokaklarda yetim olarak büyümüş Eugene için hiç kolay değilmiş.
Hey Eugene, konuyu dağıtma.
Ha? Aa, evet, affedersin. Sonra bu güzel prenses ki bu sensin ve yakışıklı dolandırıcı bu da benim bir anlaşma yapmış. Birkaç feneri takip ettik. Ben seni Gothel'dan kurtardım, sen de beni ölümden. Sonra gidip saçını olabilecek en tuhaf, en çirkin şekilde kestirdim. Ardından
Kaybettiğim aileme kavuştum. İşte yeni hikayemiz burada başladı. 6 ay geçmişti. Korona Krallığındaki hayatı sevmiştim. Resmen prenses ilan edileceğim taç giyme töreninin vakti nihayet gelmişti.
O gün ne kadar da çok sürpriz oldu. Değil mi sarışın? Sen gül bakalım kurbağa.
Aklınıza ne geldiğini biliyorum. Evet, Eugene'le ben evlendik. Ama yanlış anlaşılmasın. Sonsuza kadar mutlu olacağımız o güne gelebilmek yaşadığımız en büyük, en olağanüstü macera oldu.
Oh, that's good.
They're gaining on us. There's more of them.
Good. It'll keep things interesting. Man, these guys are persistent.
So am I. I'll meet you at the wall.
Sounds like a challenge.
Think you can keep up?
Oh, it's not me you have to worry about.
Uh-oh.
They're your problem now. Oh, great. Okay, Max, follow my lead. Oh, glug, glug, glug. Ooh, good thing the ground broke his fall.
Whoa! Bunny crossing. Careful, Fidela. Watch out, watch out. Cute little bunnies.
You're not getting away this time.
Yeah! Sorry. <laughs> We're almost there.
Oh, come on! Looking good, Cap.
<sighs> Pascal. <laughs> Look at that view.
Okay, I know what you're thinking. Now, it may have seemed like you won, but you gotta take into account that my hair is actually longer than yours.